Herkese selam. Bu hafta birebir aynımız veya daha üst bir versiyonumuz olsa acaba nasıl olurdu sorusuna cevap 5 film seçtik sizlere. Gelişen teknolojiyle belki ucuna yetişebileceğimiz bu durumun fantastik, gerilim, dram ve gizem dolu örneklerinden bir seri yaptık. Listeye geçmeden tabii ki de haftalık hatırlatmamızı yapalım. Her hafta tür tür ayırdığımız film önerileri için abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Beğendiğiniz videoları yine film sever arkadaşlarınızla paylaşmayı da misyon edinmenizi bekliyoruz diyelim ve listenin ilk filmiyle başlayalım. İlk filmimiz Dual. Ölümcül hastalığı yüzünden aile ve arkadaşlarının üzülmemesi için kendini klonlatan Sarah, mucizevi bir şekilde sağlığına kavuşunca klonuna artık sana gerek kalmadı der. Ama onu geldiği yere göndermek oldukça zor olacaktır. Gerilim bilim kurgu türüne ait bir film. Konu itibariyle ilgi çekici, tavsiye ederiz. Listenin ikinci filmi Never Let Me Go. Katie, Tommy ve Ruth küçüklükten beri aynı okulda büyüyen 3 yakın arkadaştır. Toplumdan izole yaşayan bu çocuklar gençlik döneminde büyük bir şokla karşılaşırlar. Kitap uyarlaması olan bu film hayatın kısa olduğunu ve yapmak istediklerimizi ertelemememiz gerektiğini son derece vurucu bir şekilde anlatıyor. Oyuncu kadrosu sağlam, çok etkileyici bir film. İzlememiş olanlar muhakkak izlesin. Üçüncü filmimiz Replicas. Keanu Reeves'i yine bir bilim kurgu içinde izlediğimiz filmin konusu kısaca şöyle. Eşini ve 3 çocuğunu kazada kaybeden bilim adamının onları geri getirmek için verdiği çabayı anlatıyor. Keanu Reeves yine geride kalan acılı eş rolünde ama yine de hatırına izlenir tabii ki. Sevenleri için kaçırmayın diyelim. Listemizin dördüncü filmi Swan Song. Listeye dramatik öğeleri bol bir filmle devam ediyoruz. Yakın gelecekte geçen filmde adamımızın sayılı gün ömrü kalmıştır. Karısının ve çocuğunun travmatik bir süreç geçirmemesi için kendini klonlatır. Ama yerine geçecek klonunu da zamanla kıskanmaya başlar. Duygusal bir film ve oldukça başarılıydı bizim için. Tavsiye ederiz. Listenin son filmi The One I Love. Evliliklerinde sorunlar yaşayan çift terapistlerinin tavsiyesiyle bir eve tatile gider. Fakat gittikleri evde onları enteresan bir sürpriz bekler. Bu film diğer filmlerden biraz farklı, daha fantastik bir şekilde ilerliyor. Oyuncu kadrosu zaten güzel, kafa açan, keyifli bir film. Henüz izlememiş olanlar muhakkak izlesin. Bu hafta da bizden bu kadar. İstek film önerisi türlerini yorumlara alalım. Kendinize iyi bakın.